Selamünaleyküm arkadaşlar. Kendi makinamızın şöyle kapak mandalı kırılmış. Ben de tuttum. Şöyle şu ip vasıtasıyla şöyle şunu şöyle arka tarafından atarak şöyle attım. Şöyle mandalı taktığımda şöyle geliyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Çektiğin zaman mandalı bırakıyor. Bunu sökeceğim. Sonra vidalardan sökeceğim. Bakalım bana neresini beğenmiyormuş, ne yapmak istiyormuş, ne yapıyormuş, kendimle göreceğiz. Buradaki vidalarını sökeceğim. Başka bir vidası var mı? Yok maalesef. Kendi varmış. Söküp bakalım bakalım neresini beğenmiyormuş arkadaşlar. Hadi neden bu devam olmuş. Arkadaşlar şöyle bir şey kullanıyorsun. Şöyle kullanma yardımıyla bunları çıkartabilirim.
İşimizi kendimiz görmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi neresini beğenmiyormuş bir bakalım bakalım. Neresini beğenmiyormuş bu. Şöyle bakalım. Burada da pek kırık bir şey göremiyorum ben. Burada kırık bir şey yok. Şuna bakalım. Şunu şöyle koyalım bakalım. Burada ne varmış? Ee, bunda da kırık bir şey yok. Nasıl olacak? Hayret edilecek bir durum var ortada. Vallahi öyle. Şöyle olduğuna göre.
Şöyle olduğuna göre şurada sanki bir çatlaklık mı görüyorum diyorum. Evet. Arkadaşlar bulduk çözüm çaresini. Bakın şurada size gözüküyor mu? Bakın şurada bir çatlaklık var. Gördünüz mü? Şuradaki çatlaklık bunun mekanizmasını engelliyor. Daha doğrusu sıkı değil de gevşek olmuş oluyor. Biz bunun tamirine bir bakalım. Arkadaşlar bunun burada şurada bir Arkadaşlar ben şöyle peçeteyle bunu taş gibi yaptım. Şöyle sağlamlaştırdım. Olursa şansa bakacağız. Şöyle koyalım.
Tek tek bunların söktüğümüz vidaları tek tek geri takacağız. Orijinali bozulmasın diye. Şunu, şunu sökelim. Evet arkadaşlar, son vidamız kaldı. Onu da takalım. Ya Allah, Bismillah. Öncesinde şurada bir tırnağı vardı. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim ben size.
Hadi bismillah. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Evet. Ellerime sağlık. Çok güzel oldu. Beni masraftan kurtarmış oldu. Masraftan kurtuldum işte. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kanalımda kalın. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.